Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Fanny oynayacağım. Ya, bu hesap boş kalıyor. Bazen boş kalacağını her gün zaten 10 tane, 15 tane Fanny oynuyorum. Gerçek sandık bir an demiş.
Now cannot last long.
Tüh. Tüh. <laughs> Gerçeği bizle girmez aga. Bakalım şu karşıda bir şeyler var mı?
The strongest aspirant has the heaviest responsibility.
Kim gelir buraya birazdan? Allah!
I am.
Lan ne yapıyorsun sen burada? Hasta adam senin... Flash gitti bu arada. Hay karaktersiz direkt attı flash'ı ya.
One can never practice enough.
Şimdi ayakkabıyla başlayalım arkadaşlar. Büyü direnci yapalım ayakkabıyı, ondan sonra döneriz neye dönüyorsak da. Bu arada bunlar buraya bir daha gelecekler. Ben burada biraz sıkıntı yaşayabilirim. Hocam bir sal beni be. Adam var ya, oyun oynatmadı bize burada Tigreal'la. Allah Allah. Neyse bizimkiler orada. Kim kesmiş Glo'yu?
I need to focus on the training.
Aynen.
Chit chat for another time.
2'ye 1 girmişler, halletmişler. Benim buna bir daha oynamam lazım ya.
Stay alert.
Ama öyle olmaz ki, bu adam yine burada ya. O beni tutar buradan yine. Bayağı belaya benziyor. At, hata da yapmadı. W'nu attan.
Here just to win training tests.
Güzel. Güzel oldu. Saldırı hızını hala çıkmadım ama çıkacağım. Bayağı geç kaldık. Fakat orada kafayı taktım. Normalde gitmezdim de ne bileyim. Normalde oradan başlıyorlar. Aşağıdan niye başlarsın Gus'cum? Hı? Oraya zorlayacaksınız galiba da ben buff almadan hayatta gelmem oraya. Gelemem. Gus'u bir tur daha yediler. Tigreal düşmeyebilir kule altına girerse. Düştü. Faşa'dan güzel bir ulti geldi. Bizim eleman düştü. Şu pençeyi şunu atalım. Belki gider oradan bir ekmek falan çıkartırız diyecekken hiç gitmemi beklenmedikleri bir yer var aşağısı. Aslında aşağıda takasa girerse gider onu da kesebilirim ama galiba şu an buradan bir şey çıkmayacak derken çıkar abi, dur. Şu ormanı alayım.
Imagine how happy our life will be after it's all over.
Sonra buraya oyna. Kafa kafaya girip gir bayağı. Gir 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 gir.
I love the feeling.
Oo, Aegis'in varlığını hiç bilmiyordum. Aegis girmiş adam. Bir de çelik ayaklar girmiş. Anladım abi. Anladım. Biz Clint'e pek uğramayalım arkadaşlar. Clint'ten bize yar olmaz. Şu anda durum onu gösteriyor. Clint'ten bize ekmek falan çıkmaz. Clint'ten bize ekmek çıkmaz. Ama aşağıda çok çok güzel canlarla beni bekliyorlar. Hemen şimdi geliyorum.
Kanka onu o şekilde kesmek durumundaydık ama hocam. Şimdi şunu yapalım. Tamam mı? Aha, aha, aha. Hiç merak etme adamım. Hiç merak etme. O benimdi yani. Sen rahat ol. Sen kendini kurtarmaya bakmalıydın ama kurtaramadın. Sıkıntı yok. Zaten düz vuruşlarla keseceğim. Şu anda base atmak istemiyorum. Pardon. Geliyormuş paşa ışık hızıyla. Görmedim. Şimdi bu kadar fiziksel savunmaya yönelmişse ki ayakkabıyı da büyük ihtimalle zırh yapacak. Ben hemen bir zırh delmeyi buraya patlatmalıyım. Öbür türlü başımızı sıkıntı açacağız. Nedir altın farkı? 1500-1600 altın falan.
The only place we can set foot on.
Hadi bakalım. Yukarıda neler olacak? Kule altı kesebilir miyiz onu? Tamam. Kaplumbağa alabiliriz. Enerjim birazcık dolsun. Bu arada Gus büyük ihtimalle zaten şey alıyor. Mavisinde şu anda. Ben yukarı giderken mavinin 3-4 saniyesi olduğunu hatırlıyorum. O ara ona girmiştir. Tigreal bir flash ulti dener mi? Arkasında hiç kimsesi yok. Deneyeceğini sanmıyorum. Şimdi Freya burada. Gel buraya bakalım.
Think about the future.
Seni kule altı kesemeyiz değil mi?
We can set foot on.
Yok, hasar yetmiyor. Ha, bunu buradan postalayalım ki kuleye alalım. Gerçi blot geldi. Şey geldi, blot diyorum.
Everyone aspires for a bright future.
Glow geldi. Güzel. Hemen burayı hızlı bir şekilde alıyoruz. Yok kardeş, beni kesemezsin de onu belki kesersin. Akıllı asası bitmemiş ama yine iyi hasar vurdu ha. Lanetli miğfer büyü dirençli olan adama. Teşekkürler hayat. <laughs> Teşekkürler. Teşekkürler. Şu zırh delme bitsin de bir rahatlayayım ya. Gus acaba parlayan asa çıkar mı? Çıkıyor. Evet çıkıyor şu anda. Yo, az önce bitirmiş parlayan asayı bu arada. Şey, akıllı asayı. Bir anda o kadar item çıkmış olamaz. Bitirmiş galiba az önce. Yanlış mı gördüm? Evet bitirmişmiş. Bitirmişmiş. Bitiyor şimdi zırh delme. Hemen gidip Clint'i düşürmemiz lazım. Hemen. Ve yanındaki itemin de şu anda bunu avcı darbesi yapalım. Parlayan asa da çıktığı için ben şu anda bir Atlantis kargısı buraya koyarım. Hiç acıma. Hey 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 hey. Tamam. Şimdi orta koridora gideceğiz. Orada bir şeyler oluyor gibi ama bitmiş sanırım.
Stay alert.
Bitmiş mi?
Dangers everywhere outside.
Freya yukarıya gidiyorsa yukarıya gideceğim. Yukarıda da.
Güzel. Yukarı yetişebilir miyim? O artık gitti oradan.
Remember, we aspirants embody
Teşekkürler. Şimdi Atlantis kargısı lazım bana arkadaşlar. Aslında bir tane şu itemi yapalım. Alt itemini. Bunu yaptıktan sonra Atlantis'e dönsek daha iyi olabilir. Hatta evet daha iyi olur. Şimdi bir bakalım ormanlarına kim nerede ne yapıyor. Oo, Clint çok öndeymiş lan. Oha, 6000 farmı var çocuğun. Şu hasar yiyeceğimi cidden hiç hesaplamadım. Mavim zaten yoktu dedim. Oraya tek bir combo ile birini keser çıkarım herhalde. Sen ne yapıyorsun lan orada hala orada? <laughs> Çıkacağını mı sanıyorsun? Tigreal nereden gelmiş? <laughs> Flash'ı var mı? Ha, flash'ı var. Attı, güzel. Güzel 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 ama kesemez orayı. Hasar oraya yetmez. Kaplumbağa alabiliriz.
Imagine how happy our lives will be after it's all over.
Kaplumbağa alsaydık. Ya kahvaltı yapmadım. Çok açım şu anda. Beynim az çalışıyor resmen. Daha iyi oynamalıydım.
You up for a training course with me?
Şimdi hemen bir mavi lazım bize. Hemencecik.
Know the rules.
Şu itemin bitmesine çok fazla yok. Onlar onu galiba iki kişi zaten kesecekler ama.
The strongest aspirant takes on the heaviest responsibility.
Güzel. Çok ip kaçırdım ya. Bu kostüm farklılık olsun diye bununla oynadım da. Cidden kostümden kostüme çok fark ediyor. Bu kostüme kötü demiyorum da birine alıştın mı diğeriyle daha oynayamıyorsun. Öyle bir saçmalık var. Şunu bir sırtına alsın. Oha ya. Güzel. Tamam. Buradan çıkmalıyız. Bizimkiler şeye girmişler. Hemen alalım burayı. Zaten alınmış haliyle gelmişiz. Güzel. <clears throat> 660'lı istiyorum hocam. Şunu önerip durma bana şu itemi istediğimde ya.
The Enders.
Diğerini ver.
Slightly trainer bots.
Ver diğerini. Kötü bir zamanda buff'ım bitiyor bu arada. Çok kötü bir zamanda hem de. Fight'ta büyük ihtimalle olamayacağım. Taptaki minyon itilmemişse şurada biraz oyalaşır. Tamam, güzel. Orada oyalanırlar. Salmayacak bizim Gloo orayı belli. Belası oldu yine çocukların ya.
I'm not here just to
Ha, çıktı. Kime gitti? Tigreal'a gitti. Güzel. Tigreal'ı kesmeniz benim için daha iyi. Kesin onu. Kes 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 kes. Kesemiyorlar mı?
Arkadaşlar buraya daha fazla oynayamam. Freya bastı, ilhamı tarıyor vallahi. Ne la bu her videoda Freya belası ya. Gel şuraya gel. Gel sana bir tek atayım da senin bir aklın başına gelsin. Çık buraya. Güzel. Buna dememiştim aslında tek atmayı da. O da olur yani, sakıncası yok. Şimdi şunu tamamlayalım. Son iteme de ne koyarım bilmiyorum hakikaten. Büyü savunması bu itemle idare edilir mi? Parlak zırh mı koyayım, Athena mı koyayım, yoksa Clint için bir şey mi koyayım oraya? Yoksa hiç savunma itemine dönmeden saldırıdan aha mı devam edeyim? Hoca çok vuruyorsun sen ya. Güzel. Tigreal büyük ihtimalle o çocuğun orada arkasında bekliyordur. Minyon kardeş beni umursar mısın? Heh. Teşekkürler. Güzel, bu da bitti. O zaman son iteme ne koyalım? Ya umutsuzluk bilmiyorum, gerek var mı? Zaten tek atıyor ya şu anda. Herkese tek atacağım. Ama şeyi atamıyorum Freya'ya değil mi? O zaman alalım. Freya her ne kadar oyunun belası gibi dursa da şu anda skoru 0-6. İlk tam hasım pençesiyle başlamış. Aslan parçası. İlhamı da basıyor, tamam mı? Pam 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 ölmüyor ondan sonra. Bunlar hep taktik taktik. Siz bilmiyorsunuz arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. <laughs> Öğretti. Öğretti kral. Şimdi oraya geleceğim de işte şu andaki Fanny bir kişiyi kesip genelde çıkma üzerine dizayn edildiği için büyük ihtimal hele kule altında zaten tam anlamıyla böyle birini kesip çıkabilsem gayet kafi. Faşa mükemmel bir kahraman ya. Gerçekten mükemmel yani. Hele böyle oyunlarda var ya yani tek yani. Bak bir tane daha örneği yok bu çarın. Umutsuzluk yalnız bitmez. Bunu da es geçmeyelim. Yani öyle bir ayrıntı var. Umutsuzluk bitmez. Güzel. Güzel. Geliyor buraya. La kardeş. Ha iyi bari kestirdik ya. Aa güzel. <laughs> Yanlışlıkla çok iyi bir şey yapmışım. <laughs> Aslında yanlışlıkla değil de istediğim şey olmadı sandım ama Faşa'nın hasarı yine gördüğünüz gibi mükemmel derecede dengeledi burayı. Arkadaşlar bana bir yardım lazım. Ölmem değil mi lan? Kule gelmiyor. Güzel. Freya doğdu. Lord'a gerek kalmadan bitiremezsek eğer hemen Lord'a dönmeniz lazım. Lord. Paşa bir kule daha açıyor oradan. Bu arada benim temel saldırı hasarım da şu an iyidir. Lord'u hızlı keseriz yani. Gelin. Hah buna da kafa at olsun. Aferin sana ya. Vur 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 vur. Dediğim gibi şu an full saldırı gittiğim için hayvan gibi vuruyoruz. Vur.
Kagura çalmaya geliyor. Güzel. Engellendi zaten. 2100 altına yine param yetişmeyecek galiba. Ya cepte bir şey olsun ama. Ya şöyle bir şey yapalım. Bundan doğma dizilimeye gidebilirdik aslında ya. Dur, enerjiyi boşa harcama Osi. Hatta direkt git. Şunu sat son fight'ta. Allah, bu yoksa o zaman şunu vereceğim bana. Ama çıkabilirim ya. Şu daha iyi olur. Ya da bu kafalarını karıştırır. Dur. Dur bakalım. Hadi. Şunu hemen kesmem lazım. Hızlı. Yetiyor mu? Yine yetmedi. Anladım abi. Anladım abicim seni. Seni çok iyi anladım ben. Öl lan. Öl lan turşu. Güzel. Oo. Ya abi eski sistemde olsa şu andaki kazanma oranı ve maçımla bile global ilk 10'a girmiştim. Ama eski sistem olmadığı için şu anda kazanma oranı değil, maç sayısı çok önemli. O yüzden ne kadar çok maç atmışsan o kadar çok birinciliği hak ediyorsun gibi gözüyle bakıyor oyun şu anda size ne yazık ki. Şu an mesela Fanny oranım kaç? 98 maçta 94.9 oranım var. 2 maç sonra tam 95 oluyor. Yani böyle baktığın zaman olaya yani işte ama puan önemli. Yani şu andaki halimle sıralamada yokum bile. Öyle düşünün. Globale geç, Türkiye'de de yokum galiba. Aynen, Türkiye'de de yokum. Komik ya. Oyunu gitgide böyle harbi bebeğe çeviriyorlar da neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar akşamki videoda. Akşam bir el Roger, bir elde Jawhead videosu var. Allah'a emanet olun.